Kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Cinsel sağlık alanında çalışıyorum. Bu konuda yazılmış eserlerim var. Aynı zamanda aile danışmanıyım. Çiftimizin bir kısmı problemini bilir. Cinsel ilişkiye girememe, vajinismus dediğimiz problem ya da çocuk problemi, çocuk olmama problemi gibi bilerek bize başvurabilir. Bazısı da aile ilişkimizde sorunlar var, cinsel yaşamımızda da aksaklık var ama neden kaynaklandığını bilmiyoruz. Sizinle ön görüşmeye gelmek istiyoruz diye gelirler. Biz hem aile danışmanı hem cinsel danışmanlık hem kadın doğum alanındaki yetkinlikle çifti dinleyerek muayenesi, hormonal testleri, ardından da psikolojik olarak cinselliğin yaşanan evresinde hangi aşamada sıkıntı varsa bunu çözümleriz. Vajinismus vakalarımızı çözümlerken gerekebilir ya da cinsel ilişkide ağrı vardır, daha önceki doğumlarda travmatik doğum olmuştur, genital bir estetik operasyon gerekebilir. Genital dış küçük dudaklar yürürken, otururken ağrı yapıyordur, ileri derecede büyüktür, estetik anlamda görüntüyü bozuyordur. Bakire kızlarımız bize e, cerrahi açıdan başvurabilirler. Genital estetik operasyonlarda özellikle ergenlik dönemini geçmiş bireyin kendi bedeniyle ilgili kararlarını verecek bir on sekiz yaşa gelmiş olmasını amaçlarız. Ama daha önceki dönemlerde de ciddi anlamda fonksiyon bozukluğu, doğumsal bir bozukluk varsa aileyi bilgilendirerek ameliyatını yapabiliriz biz. Örneğin ergenlik döneminde kızlık zarı kapalıysa şiddetli karın ağrılarıyla bize başvuracağı için mutlaka regil kanamasının akması için bizim bir cerrahi işlem uygulamamız gerekir. Evli çiftlerimizde keza doğumlardan sonra bir e, dış bölgede skar, yırtık kalması, vajende bolluk oluşması, gaz sesi çıkması, idrar kaçırma, orgazmda bozukluk olması, çiftin cinsel yaşamdaki kalitesinin düşmüş olmasıyla bize başvurduğunda değerlendiririz. Ve sadece dış genitali mi onaracağız yoksa vajenin iç kısmını da mı onaracağız? Ayrıntılı bir şekilde merkezimizde danışmanlık veririz, muayenesini yaparız, sonra aileyle tekrar konuşuruz. Şu şu şartlarda size ameliyat gerekir deriz ve ameliyatın planlamasına geçeriz. Bazen tek psikoterapi gerekir cinsel tedavilerde, bazen medikal fitoterapi, bazen de cerrahi tedavi gerekir. Hekim o çift için hangisi en uygunsa onun planlamasını yapar. Cinsel tedaviler kesinlikle bireye ve çifte özel ilerler. Her ailenin kendi dinamiklerinde ne tür sıkıntıyla karşılaştıysak o fazı düzeltiriz. Örneğin bize en sık başvurulan cinsel problem vajinismustur. Vajinismus cinsel ilişkinin gerçekleşememesi halidir. Genç kızlarımızın kafalarındaki kaygı ve korkudan kaynaklanır ve vajen kasları kasıldığı için penis vajen birleşmesi gerçekleşemez ve ülkemizde de çok yaygın bir sorundur.
Bu alandaki yetkin uzmanlar hem muayenesini yapabilir, hem bedene dokunabilir, hem psikoterapisini yapabilir, hem de çifte duygusal destek vererek süreci yönetir. Bazen cerrahisiz olarak çiftin eğitimini sağlayarak cinsel yaşama geçiririz. Bazen de eğer doğumsal bir sıkıntı varsa vulva ve vajende kızlık zarı yapısında bunu cerrahi olarak gideririz. Ama her halükarda bu çiftlerimize psikoterapi, duygusal terapi ve e, cinsel eğitim terapi vererek cinsel yaşama kontrollü bir şekilde bizim tarafımızdan geçişi sağlanır. Vajinismus için bu geçerli olmaz. Hatta hamile kalır, vajinal doğumunu da yapar, cinsel yaşamına devam eder. Ama aynı çiftin başka cinsel sorunuyla karşılaşabiliriz. Bu kez de ona yönelik sorunu çözümleriz. Ama aynı sorun yeniden nüksetmez. Toplumumuzda cinsel sağlık alanında benim karşılaştığım en büyük eksiklik bireylerin sorunlarını rahat çözümleyememesi, konuşamaması ya da kimlere başvurarak çözümleyeceğini bilememesinden kaynaklanıyor. Aslında pek çok erkek de kadın da var olan orgazm problemini, erken boşalma ya da sertleşme sorununu ya da cinsel ilişkiye girememe sorununu ya da genital bölgesindeki bir problemi fark ediyor. Ama bunu kimle çözebilirim? Güvenilir ortam var mı? Rahat konuşabileceğim bir hekim var mı? Ben bunu eşimle birlikte bu süreci nasıl yönetirim sorusuna cevap bulmakta sıkıntı yaşıyor. Genital estetik ameliyatlardan bahsedersek planlama yaptığımızda sabah erkenden hastaları alıyoruz. Belden uyuşturucu bir iğne yaparak altı saatlik tamamıyla ağrıdan yoksun, konforlu bir süreçten sonra aynı gün evine gönderiyoruz. En önemli üzerinde durduğum konu ameliyattan sonraki bakım süreci. Yaklaşık bu bir buçuk ay kadar, bir, bir buçuk ay kadar sürüyor. Bu süreçte kozmetik kremler, bakımları, beslenmesi, diyeti bizim tarafımızdan ayarlanıyor. Cinsel yaşama geçişte yine uygun kozmetik ürünler, kayganlaştırıcılar karı kocanın bilgilendirilmesiyle yeniden sağlanıyor. Gerçekten harika sonuçlar alıyoruz. Kadınların kendine olan özgüveni artıyor. Vajende var olan idrar kaçırma, gaz sesi, bolluk, orgazm olamama problemi ortadan kalkıyor. Ya da dış genitaline aynadan baktığı zaman evet doğumda çok kötü görünen bir yırtığım vardı, çok kötü iyileşmişti ya da benim dış dudaklarım, küçük dudaklarım çok taşkın, çok büyük, ben yürüyemiyorum, canım yanıyordu derken kadın ameliyattan sonra aynaya baktığında evet ben seksi bir kadınım, güzel bir kadınım ve cinsel yaşamıma da özgüvenli bir şekilde başlayabilirim hissini yaşıyor ve gerçekten de harika sonuçlarla hayatına devam ediyor. İster bireysel olsun, ister kadın, ister erkek olsun, isterse çift. Karşılaştıkları her türlü cinsel sağlık sorununda, üreme sorununda cesaretli olmalarını, rahat olmalarını ve bu alanda da yetkin, kendilerine eğitim verebilecek hekimlerin var olduğunu bilmeleri ve ön araştırmayla da mutlaka gecikmeden başvurmalarının doğru olacağını diliyorum ve çiftlerimize mutlu bir yaşam sürmelerini temenni ediyorum.